Galaksi'desiniz. Bugün size bir duyuru yapmak için buradayım. Ee, çünkü topluluk duyuruları, kanalın topluluk duyuruları sayfasından hepinize ulaşamıyorum. En kolay size ulaşma yolum bir video çekmekti. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Kısacık bir video olacak. Ee, ayın dokuzunda bu hafta cumartesi günü StarCraft iki turnuvası düzenlemeyi planladım. Hafta başında bunu duyurdum. Ee, fakat katılım az olursa iptal edeceğiz tabii ki. Düzenlemeyeceğiz. Şu anda katılan arkadaşlarımız var. Sizlerin de katılımını bekliyorum. Eğer StarCraft iki oynamayı seviyorsanız hangi ranktan ve yetenekten olursanız olun muhakkak turnuvaya katılın. Hem seyirci hem katılımcı olarak aramızda olun. Keyifli dakikalar geçirelim istiyorum. Turnuva kuralları çok basit. Bütün maçlar bir ve bir düzenlenecek. Ee, katılmak için sadece e, isminizi, soy isminizi ve oynamak istediğiniz ırkı belirten bir maili evseyahat at gmail nokta com adresine gönderiyorsunuz. Açıklamalarda ve yorumlarda belirteceğim mail adresini tekrar. Discord sunucumuza katılıyorsunuz ve yayın saatinin açıklanmasını bekliyorsunuz. Cumartesi günü çok keyifli, uzun süren bir yayın olacak. Ee, hepinizin maçlarını tek tek izleyeceğiz, yorumlayacağız. Ee, keyifli olacak. Ee, katılım mailini attıktan sonra bekliyorsunuz. Mailinize bir cevap gelirse e, katılımınızın kabul edildiği ile alakalı e, turnuvada yerinizi almış oluyorsunuz. Keyifli bir yayın olacak, keyifli bir turnuva olacak. StarCraft topluluğuna da inanılmaz katkımız olacağını düşünüyorum. Bu sebepten muhakkak ve muhakkak katılımlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.